Herkese merhaba arkadaşlar, Leeos Gaming'den Murat ben. Bugün team maçı yapıyoruz ama rankette değiliz. Ee, istediğimiz şampiyonları trainlemek istiyoruz, yani denemek için. Ee, üzerinde çalış üzerinde çalışmak istiyoruz oynadığımız şampiyonların. Bu yüzden e, normal oyun atıyoruz team olarak. Yani şu anki oyun dağılımımız e, her zamanki gibi. Sefa mid'de, botline'da Ömer'le Serhat var.
Bot lane değil.
Bot değil abi, şu an toptalar.
Aynen, bir değişiklik yaptılar. Şey, pro oyunculara özendiler.
Goleme gel.
Topa botu, bizim botu yolladılar. E, bota da bizim topu yolladılar işte. Top oynayacaklar işte. He, yani klasik.
Bu arada beyler benim ikinci Diana oynayışım, hatta üç mü oldu iki mi oldu, bir şeyler oldu. Yani bok gibi oynuyorum, o yüzden kusura bakmazsınız.
Ay ışığıyla.
Abi şimdi ben buna ilk item kaldan çıkmak istiyorum. Siz bana değişik değişik şeyler izliyorsunuz.
Diyorum ya sana. Ya mor...
Deathfire Grasp gider mi buna? Gitmez.
Gider de boş ver sen onu.
Bunların hepsi
Yazsana Morello. Morello yazsana şuraya.
İnanmıyorlar.
iki bin gold.
Abi oyun Türkçe benim ya.
Tamam Morello zaten Türkçesi öyle.
Oyun ki.
abi şey koymuyorum yalnız ha. Box koymuyorum.
Bende A D yok yani.
Ben niye tank diyorum lan?
Sen ateşinle başlasaydın.
Kanka skill almak istemiyorum.
O
Hele bir de iki vs birde hiç skill almak istemiyorum.
E ile başla, farm yok.
Aynen.
Biz hemen çimene girelim de adam böyle ne
Artık
Abi Q'mu açmayı unutmuşum, yarım saat ısınamadım ya.
uğradığını söylesin.
Evet.
Ben sana bakarım.
Eyvallah gençler. Onların ben redine gidiyorum.
Ya
O yüzden yani her zaman tetikte olun.
Botta kimse yok.
Diana. Yani Diana
ayın da
abi benim early game'de hiçbir işim yok ya, gitme başta.
dikkatli ol.
Ya ben gideyim ya.
Oo benim karşıma bu mu geldi ya? Ben bunu nasıl keseyim abi?
Morde değil mi? Morde çok rahat alacaksın.
Hı.
Orada değil mi? Orada çok rahat alır. <laughs>
geceye kucak aç.
Beyler bot lane, bot lane S S dikkat edin.
Abi ya. Aa buradalar lan. Beni gör. Aa beni gördüler.
E
Aa ben ölüyorum
O zaman kaç.
tapta S S.
sana.
Kaç kanka o zaman kaç.
Ha, geldi.
Artık geri dönemem.
Wukong burada.
Diyorum.
Top ward'la başlamış.
Ne yapıyor la bu Wukong? Blue'su yok, bir şey yok.
Wukong jungle değil ki. Nocturne jungle.
Sözümü dinleyecek.
Liseli mi abi bunlar?
Ben buraya box düzüyorum ama göründüm ben ya.
Klip kaçırdım ya.
Beni
Zaman kaybı yapıyorum abi, şu an.
Wukong botta.
Abi şunun kalkanı olmasa.
Nocturne geldi, first blood.
gözlerim perde yok.
Hadi bakalım.
God job. Sen onu Ignite'la mı başladın abi?
Öldü.
E yani neyle başlayacağım? Şaka bu. Flash'a ihtiyacı yok.
Redini de aldım.
Ama şaka nerf'ü çok kötü oldu ya.
Furkan geliyorum.
Ee, Wukong, Wukong burada kanka.
Girelim mi? Gel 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 çabuk.
Ben çabuk gelemem. Sorun orada ya.
Güneş sizi kör
Gelmene gerek yok zaten.
İşte bu ya.
Abi o kadar kötü Q atıyorum ki şu an. Benim kendimi düzeltmem lazım bir şekilde.
Sen onu kadar nasıl aldın lan öyle?
Geldi de aldım aldım. Aldım dedim, git dedim.
Ay senin o kalkanını.
Söylediklerinin hepsi gerçek.
Abi bana gank lazım.
Aynen midi.
Geliyorum, hemen geliyorum.
Muro midi sen fokuslan abi.
Hemen geliyorum hemen.
Bunu yapmam lazım.
Sefa, Serhat daha çok agresif oynamak istiyorsanız redimi alabilirsiniz.
Tamam geliyorum.
Hardcore oynamak istiyorsanız bak. Sıç, sıçmayacaksanız.
Ayın
Ward'unuzu koyun, sonra red'e git doğru gidin. De geliyorum. Ward'u yoktu onun herhalde. Aynen ward'u yok.
Ward yok.
Bir smite atsaydın diyecektim ya.
Ayakkabısı var ama. Yine üç potunu kullandırmışım ya, o da yeter bana.
Dur gelim atayım girdi.
Bekle abi, kalk kalkanı bitsin de.
Girdi al smite atarım ben.
Lan adamı farmı dışı bırakacağım.
Abi de box koyayım.
S S.
Beyler galiba Ezreal topa yeni baştan gelecek.
ay ışığı.
E, topa gelecek yani yeni baştan falan değil de topa gelecek.
Orada S S bu arada. Burada geldi.
Aynen bot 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 lane bot lane'de S S.
Giriyorum Sefa, girdim.
Tamam geldi. Ezreal geldi.
Sözümü dinleyecekler.
Öl lan. Süper.
Çok güzel, çok güzel. Bana ignite, Allah bismillah, sen nereden geldin?
T P geldi, T P geldi, dikkat edin.
Artık geri dönemem.
Allah bu.
O da öldük be.
<laughs> Abi yüz, adam yüzde beş canla gank'e geldi.
<laughs>
Yalnız Ömer ne yaptı sen orada ya, adama kill verdin.
Bana inanmıyorlar.
Ay. Sefa bence base'e git abi, zorlama her zamanki gibi.
S S'im var. Öyle tabii ki.
Lütfen.
Geceye kucak aç.
Geldi. Ama keserim.
Ignite attı sana.
Babayı keserim. Aynen, Ignite'ını kullandı yüzde bir H P'mde.
Sorun değil. O.
Abi ben yine buna Nashor tut çıksam ya. Olmaz mı ya? Ha, sen dediğin item'ı buldum lan ben.
Çıkacaksın da. Hah, Morello.
Dur bakayım. Ha. Oo, şekilmiş lan bu item.
Hem de ucuz.
Ben bota geliyorum tekrar.
Bro aynen.
Oraya kamp
Muro bana yardım lazım.
Hadi bakalım.
kamp koyayım oraya Furkan. Bu arada almıyorlar, bir şey yapmıyorlar.
Ya lan. Oha, skill atamıyorum.
Furkan.
Efendim.
Kamp kurayım mı?
Şen altı ver.
Nasıl istiyorsan kanka.
Ward koymuyorlar, bir şey yapmıyorlar.
Abi bu Wukong abi şey.
Morde top, morde top, morde top.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Geldim Furkan.
Bana inanmıyorlar.
Altım atayım mı?
Ee, bakarız olaya göre.
Oo.
Gir.
Öldüm abi ben.
Daha Nocturne üç level.
Ayın da zamanı gelecek.
Bir.
Gir abi.
Oha.
G G.
Ah.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Abi Bloom çıkmak üzere gelirsen.
Sen gel abi, ben her zaman bunun oradayım, sen rahat ol. Doktor Meat.
Gank.
Ulaşı bir şeysi yok. Adam üç level. Se Sefa.
Güneşin ışığı.
Geliyorum, onu alalım hadi. Gir. O K S. <laughs> Gel.
Az bir şey derdim de şimdi neyse. Azdan anlarsın sen.
Aldım ben abi. Anam yok böyle. Serhat, onların bluesunu counterlayalım mı?
Kontrolleyelim. Bana mavi lazım nasılsa.
Hadi gidelim. Bana lazım bir halime bak da sonra konuş. Şu an oyunda çok fedim yani mananın bana lazım.
Benim yıl.
Normalde hiç istemem biliyorsunuz ama çok fed olduğum için oyunu ben kaybedeceğim.
Adam Shaco ile geldi.
Ben de fedim. Bir dakika, ben de fedim.
Girdim Sefa gir. Sefa gir.
Geceye
Beyler ben çıkıyorum, hadi iyi akşamlar size.
Oo.
İyi akşamlar lütfen.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Berat geliyorsunuz değil mi?
Geliyoruz geliyoruz.
Hadi ciao.
Nocturne gelse onu keseriz, üç level adam abi.
User disconnected from your channel.
Abi yardıma gelin direkt.
ay ışığıyla.
Berat demeci at, ben cover yapayım.
Beyler var daldım nasıl ama?
Wow. Ama koymuyorsun.
Berat Furkan. Merci.
Yakışır.
Alıyorsun ama koymuyorsun orada.
Gün
Abi şey mid.
Shen, Shen yedi level bu arada.
Nocturne mid.
Nocturne'ü kesmeye gidiyorum. Ultim açık. Arkanı dön ve çık.
Sen biliyorsun. Beyler ama Shen'i fedlemeyin ha, dikkat edin.
Abi sen Murat.
Ya sen kim bu oğlum bizim oyunumuzda?
Yok abi, Shen'in iyi farmı var yine, onu diyorum ben.
Ne yapıyorum adam şen.
Abi Şaka altı levelde tek başına dragon yapar. Git yapsana.
O eskiden.
Şu an yapmak istemiyorum.
Eskiden değildi de.
Sefa Morden'in ultisi yok değil mi? Sana atmıştı ultisini.
Attı attı ama cooldown'u gelmiş olabilir. Ama yine de keseriz.
A H T.
iki level fark var be abi adamla aramda. Ignite'ım da var. Girerse
Ben girsem kesmek istiyorum abi.
Geceye kucak
girelim abi.
Nocturne dört level.
Artık geri dönemem.
Artık onu kesersin ya.
Ben keserim, o bana daha bir şey yapamaz da.
Helal Furkan. Ben onu keserim şimdi Furkan ben.
B yapar abi şimdi. Ultiyi fail attım. Ultiyi fail atmasaydım double kill alacaktım da.
Güneşin ışığına Utanma.
Tamam kesin kesecek ya. Demedi lan.
Yapmayacağım.
Nocturne'e dive'a geliyorum.
Gelme gelme, Shen var.
Bu da zamanı.
Hayır, geliyorum ben.
Shen ultisi. Ya ölmek mi istiyorsun? Shen'in ultisi var.
Hayır, Ignite'ım var, geliyorum ya.
Kanka bas manası.
Saldır şuna.
Manası falan var mı?
Ya kim tanklayacak? Baksana şuna.
Tamam, Shen ulti kullandı.
Gün batıyor.
Lama boku.
Aynen.
Adama iki göründük direkt. Aa abim şey Morde. Oo öldünüz. Kusura bakma.
Ölüyorlar.
Geliyorum.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Bait. Bait. Saldır sen hatta ona.
Trying. Neyse ben redimi alayım, base atacağım. Üstünde iki, iki K gold var. Helal.
Gözlerim bir perde yok.
Ne yaptı be abi o liseli? Bir de Ignite attı. Hem ulti hem Ignite attı. Sanki keseceksin.
Abi redimi de aldınız, hiçbir şey yaramadınız la topta.
İrami'yi bırak şene kill verdiler.
Beni durduramazlar.
Ya o yanlışlıkla oldu.
<laughs> O
O
Ben çok...
zaten <laughs> o zaten oldu yani.
Ömer Ömer tek başına kaldı, Ömer verdi.
O bir şekilde oldu ama nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Ulti yiyeceğim galiba. Hayır.
Attı ultiyi.
Adam öldürdü lan. Kimseye atamadan öldü adam.
Blue'uma iki dakika. Abi bu Kong burada.
Sözümü
Geliyorum kesin.
Doğrudur.
Keseceğim ya. yedi saniye sonra keseceğim.
Bait, bekle, bekle, bekle.
Abi bu Ezel pro ya.
Abi karşı,
İyi asist aldım.
bana inanmıyorlar.
karşımızdaki herkes pro. Morde mid.
altı kilim var lan. Azmış.
Abi zaten Shaco ile kill alamazsan batıyor ki oyun. Early game'de alabildiğin kadar güzel.
Muro topa gel.
Coming.
Ay ışığı.
E bota gel pardon. Refleks.
Coming.
<laughs> Alışmışsın abi sen de topa gelmeye.
Coming. Gidin Morde'ye one shot atabilir miyim sizce?
Adam gitti ultiyi boşa falan da attığını satayım lan.
Morde'nin kalkan full abi, one shot yemez.
Sözümü dinleyecekler.
Kalkana giderse yer mi? Abi Ignite'ın falan var, ben gidersem bunu keserim.
Ke kesersin de one shot yemez. Hadi keselim. Bir E atamadım be.
Artık geri dönemem.
Bunda
Abi sen göründün diye adam kaçtı.
Abi sonra
Yoksa ben onu alırdım yani biliyorsun.
mobility var ya abi şey. Ayakkabı. Onu çıkarsın değil mi?
Zaten. Şu an hedef o.
Gözlerim
S S.
Bro.
perde yok.
Yardım. Gerekmiyor.
Öldüm ben.
Of.
Geceye kucak.
Belki ben senden değişeyim de. Abi fear yedik ya, skill atamadım.
Ha, tatlı oldu. Tam yok hiç.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Tek alırız aslında hepsini ama hiç manam yok.
Gir.
Gireyim mi?
Buna gir. Buna girelim.
Dur dur dur, Ezra gitsin de.
Beni
Niye gidiyor abi?
İstiyorsan tapa gel Furkan.
Alın onları da. Ha ama Furkan canı yok.
Tahta kuleyi aldık.
Geliyorum abi ya. Seni bırakmam kötü oldu.
Öldüm ben ya.
Olsun, iki kill aldık. O da gelsin, onu da kesin.
Abi yani adam ya lütfen yani lütfen.
Abi iki kill aldık. ikiye bir demişim bizim için.
Abi ya on kill al istersen, bırakma işte böyle insanı. Anam yok dediğim halde geldim sana yardıma.
Bunu da keseyim mi?
Gerçi daha altı level fark atmışsın adama. Ignite falan hiçbir şeysi yok yani.
Oha.
Dert etme be abi sen.
Luna
Sen dert etme. Sen, sen rahat ol, keyfine bak. Bak red buff'ım oldu. üç kill aldık. üçe bir değişim kötü bir şey mi?
o benim red buff'ımdı, tamam mı?
dört.
Ama
Ben
dört kill aldım bu arada.
yani
bu arada şey, ben oyun boyunca hiç hiç ulti atmadım.
orada quadra mı aldın?
Attı o bir kere.
Hayır canım, quadra bırakmadım sana ya, Morde'yi ben aldım.
Öyle mi? Ama abi yani orada
Ama dört kill, dört kill gitti yani.
Aynen.
orada sen dur bir dakika, ben konuşacağım. Biraz burada kendimi acındıracağım. Orada seni bırakmam kötü bir şeydi ama dörde bir değişim iyi yani.
Güneşin ışığına aldanma.
<laughs>
Bak bir de şimdi mid kulesini alalım.
Bota geliyorum abi, konuşun lütfen, Allah rızası için konuşsun birisi, biriniz ya. Hadi Serhat konuşmuyor. Ömer sen niye konuşmuyorsun?
Noc Nocturne mid.
Geliyorum Serhat, geliyorum geliyorum geliyorum. Çalıklara gir direkt, direkt çalıklara. Hey.
Hay Nocturne ultisi.
Nocturne mid dedim, boşuna korkmayacaktınız orada.
Öldüm ben.
Oo adam ikide iki falan yapıyor ya.
Artık yalan yok.
Sefa puşta, Sefa al başını git.
Biz de buraya alalım.
İki kule alırım ben belki burada.
De buraya aldık.
Biz de alırız.
Şimdi Nashor, Nashor tutum olsaydı alırdım da. Buraya ward koydu Nocturne, aman. Wukong.
Güneş batmalı.
Blue'larını alıyorum.
Ay ben Allah'ım ya. Eziklik yapıyorum.
Furkan abi ikimiz girelim mi buradan?
Bu arada Furkan ilk defa şey oynuyor. Bilmeyenler bilsin diye.
Bana bir şey gelmiş, bir dakika.
Öldüm ben, öldüm. üç K param olmuş. İnsan der git base'e bir şeyler yap.
Beyler artık herkes toplansın, adamlara o kadar fark attık ki artık bu halde bitirmemiz lazım.
Aynen aynen.
Ve öldü.
Ben alacak item bulamıyorum ya. Rabadon.
<coughs>
Ah.
Aa, Şen buradaymış.
Bot kulesini alacağım ben şimdi.
Gelmeye çalışıyorum. Abi daha, daha ne skill atıyorsun
Ah! Kapını atamadım.
Abi.
ya? Gitsene ya.
Ne yapıyor la bu mesele?
Skin mi attım ben orada ya?
Abi artık toplanalım diyorum hani ha.
İki saniyem kaldı, geliyorum.
Bot alıp geliyorum abi, bot alıp geliyorum.
Middeyim.
Karışma bende. Abi yani sen kendini ne sanıyorsun?
Yemek istiyor musun?
Ya bırakacaksın sen o işleri. Abi adam mal. Lan slow'u bırak.
Wukong bottaydı.
Slow'u bırakmışsın oraya. Adam hala onunla uğraşıyor.
Red'i almak isteyen alsın.
Bota inin abi, Wukong burada olabilir. Burada hatta.
Benim fazla canım yok. Geleyim ama fazla canım yok.
Adamların blue'sunu da sömürmüşüz. Ben ne yapayım şimdi? Hadi bu Kong'a geliyorum.
Artık geri dönemem.
Orada bir double vereyim sana. Şuna bak abi. Adamlar <laughs> bak bak.
<laughs>
Ah, yani noob bile değiller artık o derece. Bak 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 hele.
Serhat da kopyasına nişan aldı da Red Buff öldürdü.
Nerede arkadaşımız?
Neyse hadi onu da şey yapasın.
Oo.
Hayır.
Hadi ben de
Hayır.
Tancuk.
karışma.
Oh.
Cuk.
O K S.
Ya bak.
<laughs>
Basamayalım yine bak.
Hadi Dragon yapalım.
Abi başlamayalım.
Oyun bitmiş hala da yeni Dragon yapıyoruz hadi.
Ben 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 video çeken adamım. Onlar benim. Bak bunda ben tanklıyorum. Bir şey diyor muyum?
Hatta ben atıyorum sonuçta. İzleyin izleyin.
Hadi Şen.
Nocturne'ün dra dramını izleyin. Ya da Morden'in. Ya da K S'nin.
Ama bu benim yani.
<laughs>
Ha, K S'nin dramı yok işte bizim orada.
Ve dalıyorum.
Beyler ben burada kaldım. Beni bekleyin. Ay, ben midde farm yapayım biraz. Farmım yok abi ya. Bunda farm, farm yapmayı öğrenmem lazım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Geceye kucak.
Ya kim yaptı bunu?
Sen.
Kim?
<laughs> Bizim Red'i al.
Uzak dur. Bak.
Lütfen, lütfen, lütfen. Farm lazım.
Abi iki tarafında blue'su çıkmıyor yarım saattir ya.
Geliyor.
Ne yapıyor la bu liseli?
Bir tarafında Blues'unu ben alıyorum hep. Serhat topu puşta Serhat.
Arkamızdan Wukong geliyor.
Geldi bir şey. Oo.
Abi asist alsaydım bari ya. Üf.
Ben de ultimi cooldown'a soktum ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya ona bile değmiyor değil mi şey Sefa?
Efendim?
Ona bile değmiyor değil mi diyorum.
Değdir... Aynen Q'mu değdiremedim. Ters köşe kaçtı.
Hadi. Dive.
Hayır.
Oo.
Öl lan, öl lan.
Ne kasmış ya? Allah'tan ki şeyini kastırmayın dedik ha.
Sen kasmadı ki. Bir Eli, Eliza bir Eliza
Kasmış abi.
Lan Ignite'ı veremedim ya.
almıştı, o da onun olduğu yüzünden.
Triple kastırmışız adama. Orada Ignite verebilseydim.
Oo. İşte oyun böyle çevrilir.
O adam triple aldıysa biz de direkt Zhonya'ya çıkarız. Zhonya aslında buna çok yaramaz lan. Yarar mı ki?
Geliyor.
Abi ama ne bileyim. E, Zhonya açıkken
Şey, ni, ni, niçin, niçin, niçin yarıyor biliyor musun?
Ya ulti
Mesela Diana'nın Diana'nın engage şansını biliyorsun.
ulti götür.
Engage'i sen yapıyorsun abi. Engage yaptıktan sonra vuruyorsun Zhonya'yı. Team fight başlıyor. Zhonya'dan sonra focus senden gidiyor. Ondan sonra uçuyorsun.
aldım gitti.
Burada board var.
Nocturne bende.
Blue'umu çalmayın ha.
Nocturne bende.
Evet, Wukong'un dramı Vol bir. Of. O damage senden mi çıktı ya?
Yok. Hop yandan çıktı.
Sen ne yapmışsın ya?
S S Nocturne.
Neyse ben backdoor gideyim ya yeter.
Beni yıldıramaz.
Of. Of.
Abi ben yokken öyle şeyler yapmayın. Ben biraz şey kasıyorum.
Hep Furkan ya.
Jungle kasıyorum. Geldim geldim, yettim gari, yettim gari.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
I am here.
Ya. Abi kesin de birini artık.
Tamam Shen bende, Shen bende. Shen bende.
Ben hiçbirine değdiremedim ya Q'mu.
Tamam tamam Shen bende, Shen bende.
Oo.
Ya böyle çalarsın işte triple'ımı.
Ne oldu abi? Ne oldu? Sen çalarken bir şey yok.
Çaldın.
Geceye.
Sen çalarken bir şey olmuyor.
Çalmadım desene.
Backdoor böyle yapılır gençler. Gördünüz yani adamlar yani sabahtan.
Abi biz burada ace aldık, sen backdoor'un derdindesin.
Ama kuleyi kim alacak daha önce?
Kap oh
G G oldu sizce
Kimse.
oh ikimiz, ikimiz de alamayız.
Aa.
Neyse abi, bitiş konuşmanı yap da ben kapatayım şu videoyu artık.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, istediğim şampiyonların e, gameplaylerini e, yorumlarda belirtin. Biz de onları çekelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.